Şimdi diğer çizgileri çoğaltmayı da gördükten sonra diğer seçeneğimiz çizgileri aynalama kısmına gelelim. Mirror Curve ile çizgileri aynalamayı göreceğiz şimdi. Komuta tıkladığımız zaman burada iki tip seçeneğimiz var. İki tane seçim yapmamız istenen bölge var. Bunlardan bir tanesi aynalayacağımız eğriler, diğeri ise aynalayacağımız düzlem. Şöyle yapalım. Birinci de örneğin ben bunu şuradaki daireyi aynalamak istiyorum. Center line yani merkez çizgi neye göre aynalayacağım? Burada Y düzlemini, X düzlemini seçebilirim. Örneğin seçelim. Direkt aynalama kısmında bize ön izlemesini veriyor. OK dediğimizde aynalayacak. Apply de diyebiliriz. Apply dediğimizde de pencere açık kalacak şekilde atıyorum, ben bunu da aynalamak istiyorum sonradan.
Pencere açık kalır.
Bu şekilde aynalama yapabiliyoruz. Settings'in de bizim mevcut olan çizgimizin referans çizgisi haline getir seçeneği var. İstersek bunu kullanabiliriz. OK diyerek. Şimdi ben buradaki Y düzlemine göre bunları aynaladım. Şimdi mevcutta şu ilişkiselliği de gördüm. Burada aynalama yaptığımı gösteriyor. Bunda herhangi bir değişiklik yaptığımda bakın ayna ilişkisi bağlı olduğu için aynalanan unsur da onunla birlikte hareket ediyor.
İlişki olduğu için.
Evet. Hop.
Güzel oldu.
Aynı şekilde aynı kural diğer seçenekler için de geçerli. Burada şunu da yapabiliriz. Diyelim ki biz yine aynalamak istiyoruz. Bunu neye göre? Bu sefer buna göre aynalamak istiyoruz. Burada az önceki seçenekteki convert seçeneği şunun için geçerli olacak. OK dediğimizde bakın bunu artık referans, tam referans çizgisi haline getirdi. Bakın şu an 3 çizgi de birbirine bağlanmış oldu.
Evet.
Öyle ki bununla bu bağlı, bununla da bu bağlı olduğu için bağlandılar hepsi birbirine. Aynı bir tane de buraya yapıp dördüncü bir ilişkiyi de buna verdiğim zaman 4 tane şeyi birbirine bağlamış olabiliriz. İlişkisellik vermiş olabiliriz. Mirror kısmı da bu şekilde doğrusal bir çizgi veya buradaki X ve Y eksen grubunu kullanabiliriz aynalamak için.
Tamam.
Aynalama da bu şekilde.